Merhaba, bu hafta abim Efe ve eşi Kardelen'le birlikte sohbet edeceğiz. Ee, ikisi de tıp okudular, birlikte çalışıp kazandılar ve şu anda da doktorlar. Bir buçuk yıl oldu sanırım, değil mi?
Hı hı.
Evet, oldu, mesleğe
Önce hoş
Oldu.
başlayalı.
geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet.
Sen de hoş geldin.
<laughs> Aynen.
Ben de.
Onların evine konuk oldum aslında ama ikisi de birlikte balda sınıf arkadaşıydınız. Sonra birlikte tıp bölümü okumaya karar verdiniz, yani ayrı ayrı daha doğrusu. İsterseniz kendinizden biraz bahsedin.
bin dokuz yüz doksan üç doğumluyuz. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde okuduk ikimiz de tıp fakültesinde. İki yıl önce mezun olduk.
Mezun olduktan sonra mecburi hizmete gittik. Mecburi hizmetimizi de Ağrı'da yapmıştık. Sonrasında ikimiz de İzmir'de kazandığımız hastanelere geldik.
Peki Katip Çelebi'den memnun muydunuz? Öncelikle Katip Çelebi Üniversitesi bir devlet üniversitesi. Onunla başlayalım.
Aynen.
Evet, İzmir Katip Çelebi
Evet.
Herkes özel sanıyor özellikle.
Üniversitesi.
Daha on yıl oldu kurulalı ama
Evet. Memnunduk. Hani biz ikinci mezunlardandık. Yani yeni kurulmuş bir üniversiteydi.
hani bir yıl önce kurulmuştu bizde.
Evet. Yani yeni olmasının verdiği hani dezavantajlar da vardı. Aynı zamanda avantajları da çok fazlaydı. Çok fazla öğrenci olmadığı için hocalarımız bizi ismen tanıyordu hepimizi.
Hı hı.
Hani o yönden onlarla çok yakın ilişkide olduk. Eğitim dışında da çalışmalar yaptık. Hani dersler dışında da çalışmalarımız olmuştu.
Daha samimi bir ortamdı yani. Hani dört yüz beş yüz kişilik sınıflarda daha böyle
Evet.
Evet.
kaybolmaktansa daha böyle hocalarla birebir samimi ilişkilerimiz oldu hep yani.
Evet.
Son üç yıl staj yapıyorsunuz hastanede.
Hı hı.
O açıdan hastane sizin için nasıl bir ortamda? Hani iyi bir hastane aslında, çok fazla vaka geliyor diye tahmin ediyorum.
Hı. Evet, iyi bir hastane. Baya, bayağı kalabalık, e, sürekli hasta girişi olan ve her çeşit hastanın görüldüğü bir hastane.
Hı hı.
Evet. Yani
Yani tıp fakültesi
Evet.
eğitim açısından çok iyi.
öğrencisi için bu önemli bir şey yani.
İçin evet.
Evet.
E, o açıdan memnunum.
Yani çok çeşitli hasta profilimiz vardı. Çeşitli vakalar geliyordu. Sirkülasyonu olan bir hastane. O yüzden güzel bir eğitim süreci geçirdik.
Yaklaşık iki yıldır da şu an görevlerindeler. Hangi branştaydınız? Onu öğrenelim.
Ee, Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları bölümündeyim.
Ben de acil tıp bölümündeyim.
Memnun musunuz? Öncelikle yani istediğiniz alanlar mıydı?
Hı.
İkimiz de isteyerek seçtik bu bölümleri. Zaten hani sahada olmayı, aktif çalışmayı seviyorduk. O yüzden mutluyuz.
Yani memnunuz. Yorucu geçiyor ama alıştık, mutluyuz. İsteyerek girdiğimiz için zaten.
Evet.
Şimdi normalde bir insan hani herhalde doktor olurken de çok pandemi sürecini veya bu kadar ağır vakaların geleceği bir dönemi beklemiyor oluyor. Hani biraz aslında yeni mezunlar olarak neredeyse, yani iki yıllık mezun olarak sizin için de bence zorlayıcı bir süreç oldu.
Hı hı.
Yani biz ailecek en azından görüşmedik, görüşmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Hala ayda bir görüyorum. Annemlerle de daha aynı şekilde.
Evet, açık havada falan.
Ee, aynen.
<laughs>
Aynen.
Bu korona süreci nasıl geçti? Özellikle hani acilde çalıştın. Sen de aslında acilde de çalıştın, çocuk acilde.
Evet, çocuk acilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani aslında olayın direkt göbeğindeydiniz,
Aynen.
Evet.
kalbindesiniz hala. Nasıl bir süreç geçti? Neler gözlemlediniz?
Yani aslında düşününce dünya tarihinde daha önceden bu şekilde bu kadar büyük etki yaratan bir benzeri olmayan bir durum içerisindeyiz. Hani Doktor olurken hani hiç böyle bir şeyi hesaba katmamıştık tabii ki de.
Evet.
Ee, ama olsa da hani ter etkilemezdi tabii. Maalesef çocuklarda da bu hastalığı görüyoruz. Ama tabii erişkinler kadar çok yoğun değil.
Bizim de acil servisin bir bölümünde bakılıyor Covid hastalarına. Yani hastaneye işte ateşim var, öksürüğüm var diye başvuran hastalar Covid şüpheli alana alınıyor.
Şüpheli. Hı hı.
Yani biz bakıyoruz oraya da acil servis olarak. Yani çok istemediğimiz bir durum tabii bu ama yani tabii bütün önlemlerimizi alarak çalışmaya devam ediyoruz. Hani aramızda birkaç arkadaşımız, çalışan arkadaşımız da arttı, hasta olanlardan da oldu. Özellikle ilk başları çok kötüydü bizim için. Şimdi en azından şu an korunarak ve bilerek hani yaklaşıyoruz herkese ama başta kimin Covid, kimin değil hani hastaları tam ayırt edememiştik de ve çok bir artış vardı vakalarda özellikle ilk günlerde biliyorsun.
Evet. En başta herkeste bir panik havası vardı. Bizde de daha, yani sağlık çalışanlarında da öyle. Çünkü nasıl bir şeyle karşılaştığımızı bilmiyoruz. Böyle yine hani herkes hastaneye gel, hastalar da olsun, çalışanlar da çok çok gergindik yani hani. Şimdi bir yandan herkes eve kapan-, kapandığı bir süreç oldu. Ama biz dışarıdayız, hastanedeyiz. Böyle o süreçte böyle garip duygular içerisindeydim açıkçası şahsen.
Hı.
Ama sonradan hani herkes gibi biz de, e, buna alıştık, adapte olduk.
Adapte ol.
Bir şekilde hani bu düzene alışıyoruz.
Bir dönem tabii yani özellikle İtalya'da hasta seçip hani böyle kim ölsün kim kalsın gibi bir modda yaşadılar orada.
Hı hı.
Artık hasta alım yapamadıkları için. Türkiye'de de aslında bu riskten çok korktuk. Özellikle halk, yani herkes
Evet.
Hı hı.
korktu. Doktorlar için de bu çok ağır bir yüktü. Siz o süreçte hani böyle bir sıkıntı oldu mu? Hastaneler yetersiz miydi? Yeterli miydi sayı?
Yani
Kapasiteyi aştı mı?
Evet.
Nasıldı?
biz bir ara ona yaklaştık aslında bayağı. Tam işte bu sayıların en tavan yaptığı Mart ayının sonu gibi zamanlar e, acil servis doluydu gerçekten. Bir bölümü sırf koronalı hastalarla doldurduk ve serviste yatacak yer bulamıyorduk hastalara yani. Sonra yavaş yavaş normal servisler Covid servislerine döndü. Bütün hastane Covid'e döndü. E, anca öyle toparladık. Daha sonra işte bu sokağa çıkma yasaklarıyla sayılar da biraz daha kontrol altına alınınca yine en azından kontrol edilebilir düzeylere düştü. Tabii şu an o açıdan en azından biraz daha avantajlıyız artık. Biliyoruz hani servisler hep sistematik gidiyor. Ee, ama öyle bir risk yine var tabii.
Evet.
Yani İtalya ve diğer işte İspanya gibi ülkelere bakınca, aslında dünya genelindeki, e, tüm ülkelere bakınca hani sağlık sistemi olarak gerçekten çok iyi bir sisteme sahibiz. Herkes sağlık hizmetlerine kolayca erişebiliyor.
Yani.
Hani paran varsa muayene olabilirsin, paran yoksa hani kendin başın çaresine bak gibi bir durum yok. Öyle de olunca insanlar hani rahatsızlandığı zaman hastaneye başvurup tedavilerini alabiliyorlar. Hani son noktaya, ölüm döşeğine geldiğinde olmuyor.
Şöyle de bir şey var. Bence Türk halkı olarak hastaneye gitmeye çok alışığız yani. Çünkü Bu durumun bedava olması evet halk için çok iyi ama bir yandan da her böyle ufacık bir şeyde bile aslında direkt hastane bir ayak alışkanlığı var.
Evet. Aslında tam bedava değil, hani kesinti oluyor da onu hastaneye giderken sonuç olarak kimse para vermediği için öyle de bir algı var. Hı.
Aynen, yani aslında burada da şöyle bir handikap var diye, e, biliyorum. O dönemde de hani şu anda bile belki ufacık bir şeyle tedbir diye hani gittiğinde kapıp dönen de çok var hastaneye, değil mi?
Tabii ki canım.
Evet.
Hani sizin en zorlandığınız nokta bence o oldu. Hani insanları sakinleştirme ve ne durumda gelmelerini ayarlama, insanların bilinçlenmesi.
Hı hı. Evet, doğru.
Evet.
Evet.
Sadece başı ağrıdığı için hani ben acaba Covid miyim korkusuyla hastaneye gelip bu sefer o enfekte ortama girip orada bir riski altına giren çok insan var hakikaten. O yüzden bunları gerçekten gerekli durumlarda aslında kullanmak lazım bu imkanları.
Evet.
Peki diyelim ben kendimden şüpheleniyorum. Diyorum ki öksürdüm, işte ne bileyim biraz ateşim bir derece yükseldi vesaire. Bu durumda ilk ne yapmalıyım?
Hı hı.
Gitmeden önce ne gibi önlemler almalıyım?
Aslında bununla ilgili broşürler var internette ya da telefon hattı var yine Sağlık Bakanlığı'nın. Orayı arayıp bilgi alınabilir. Onlar zaten gerekli durumlarda hastaneye başvurun veya gerek yoktur diye bilgi verebiliyorlar.
Yani ne durumda? Evet.
Hani bilgi sahibi olabiliyor insanlar da böyle. Ona göre hareket etmek doğru, en doğrusu, en mantıklısı o.
Anladım. Yani direkt hani hastaneye atmamalıyız.
Yok yani başta hastanın sağlığı için kendi riske atmamak için en başta bir bilirkişiye danışmak daha doğru olur yani.
Evet ve bu durumda da hani şüpheleniyorsa da kendini izole etmesi de çok önemli değil mi?
Tabii evet.
Evet.
Yani bu sokağa çıkma yasağı olmasa da bir sokağa çıkma yasağı varmış gibi aslında hareket etmemiz en doğrusu bu dönem.
Yani kontrollü bir sosyal hayatımız olması lazım yani.
Evet.
Hani elbette çünkü bu ne, ne zamana kadar bu şekilde devam edecek kimse bunu kestiremiyor. Ama uzun bir süre anlaşılan biz bu virüsle yaşayacağız. Çok kalabalık yerlere gitmeyerek olabilir. Daha sakin yerler tercih edilebilir.
Ya bir kere hani şeyi de söyleyeceğim. Mesela en, siz iki doktorsunuz ve bu süreçte gerçekten ailecek çok hani sizin için de endişelendik, siz de endişelendiniz vesaire.
Hı hı.
Ve biz böyle hakikaten şu an ayda bir görüşecek hale geldik. Hani hala buna devam ediyoruz. Yani hala görüşmemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hala işte görüşüyorsak ya açık havada mı olsa planlayarak yapıyoruz. Yani siz iki doktor olarak bu önlemi alıyorsanız aslında halk olarak hepimizin de bu bilinçli olmamız önemli değil mi?
Tabii. Evet tabii.
Yani
Kesinlikle evet.
Maske takmak bir kere zaten çok önemli. Hastaneye gelip maske takmayan insanlar da oluyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım hani.
Evet.
o da oluyor yani.
Oluyor tabii.
Evet.
<laughs> Hem de çok.
Gerçekten maskenin çok büyük bir koruyuculuğu var yani.
Neler neler var.
Yayılmasını önleme anlamında da kapmamızı da engellemesi anlamında çok yani basit duruyor ama çok önemli bir şey. Hani herkes bu sıcakta nefes alamıyorum diye haklı olarak şikayet ediyor. Ama aslında o hani nefes alamamak değil de psikolojik olarak bir daralma hissi oluyor.
Evet.
Yani aslında solunum açısından bir
Yoksa biz ne yapalım orada yirmi dört saat.
Evet.
sıkıntı olmuyor yani. Hani, e, yeterli oksijeni alabiliyoruz da hani birazcık buna alışma meselesi.
Oraya geldim. Ayda kaç nöbet tutuyorsunuz ve kaç saat maksimum çalışıyorsunuz? Özellikle Kardelen'den başlayalım. Onunki bomba çünkü yani.
<laughs> Aa, muzdarip o.
Tabii branştan branşa çalışma şartları çok değişiyor. Hani nöbetli branşlar da var, nöbetsiz branşlar da var. Pediatri yani çocuk sağlığı ve hastalıkları bol nöbetli bir branş. Yani ben şu an ayda dokuz nöbet tutuyorum. Tabii nöbetten çıkınca da mesaim devam ediyor. Yani nöbetçi olduğum <laughs> zamanlar yaklaşık bir otuz üç saat falan çalışmış oluyorum yani.
Yani kaç saat çalışmış oluyorsun?
Bir ayda dört yüz saate yakın saat çalışıyoruz. Zaten bir ay yedi yüz yirmi saat.
<laughs> Tabii yorucu oluyor. Yani özellikle hani tıp fakültesinde olan arkadaşlar için, hani bölüm seçmeyi düşünen arkadaşlar çalışma saatlerini, çalışma koşullarını göz önünde bulundurarak seçsinler. Ben hani gerçekten bu bölüme aşık olarak girdim.
Kesin.
Çalışma saatlerini görünce çok inanılmaz demoralize olmuştum başta. Ama çok fazla isteyerek girdiğim için hani bırakmayı da düşünmedim. Bir şekilde de zaten o rutine de alışmaya başlıyor insan yani.
Evet.
Ama severek bir bölümü yapmak bence en önemlisi. Ya ben bu çalışma süresinin yarısı kadar çalıştığım bir branş da seçebilirdim. Ama sevmiyorsam her saati bana kesin işkence gibi gelirdi yani.
Evet.
Hı hı.
Hastanede durasım gelmezdi. E şimdi aralıksız uyumadan otuz üç otuz dört saat çalışabiliyorsam seviyorum ki demek ki hani bunu yapabiliyorum. Yük gibi gelmiyor.
Bizde yirmi dört saat üzerinden nöbetler dönüyor. Tabii acil servis çok daha böyle yoğun, e, geçtiği için yirmi dört saatten fazla zaten çok, hani zaten Türkiye'nin hiçbir yerinde olmuyor. E, ayda on bir nöbet tutuyorum. on bir tane yirmi dört saat tutuyorum.
Hı hı.
Zaten yetiyor, hani eve gidip bayılınca akşam uyanıyorum zaten.
Evet.
Aynı şey olmuş oluyor.
Ya bir gün
Evet.
Biz.
sonran da aslında silinmiş oluyor zaten.
Evet, o günde zaten silinmiş oluyor.
Peki nöbet tutarken uyuyabiliyor musunuz? Uyuma izniniz var mı?
Yok yani fırsat olmuyor izinden çok. Hani bazı bölümlerde bazen hani, e, birer ikişer saat uyuma imkanı bulabiliyorsak olabiliyor ama genelde uyumadan geçiyoruz.
Evet.
Yine de doktor olmak istiyorum ben hala diyenlere de hani vazgeçin
Evet.
Ya tabii ki de.
demiyoruz yani, değil mi?
Yok hayır. Ya şöyle, ben acilde gerçekten her nöbet çok yoruluyorum. Hep böyle eve yorgun argın dönüyorum ve hep çok mutlu dönüyorum yani. Tabii kaotik bir ortam ama hani bunu severek, isteyerek seçtim. Pişman olduğum olmadı. Hakikaten mutluyum işimde.
Evet. Özellikle hani son yıl internlük zamanında bölümlere ya da internlükten önce stajlarda bölümlere şöyle bir alıcı gözüyle bakmak, hani asistanları, uzmanları izlemek, ya nasıl yapıyor, onların iş dışındaki hayatları nasıl, işte bu şekilde bir bakıp kendinizi o, o bölümdeymiş gibi hayal ederseniz, hani bunu gerçekten istiyor muyum diye düşünürseniz sonrası için karar verdiğinizde daha az pişmanlık duyabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir de hani konuştuğunuz kişiler de çok önemli. Birçok kişiyle konuşmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Aslında her meslekte de öyle ama.
Tabii.
Evet, aynen öyle. Yani işini seçmen.
Yani sizdeki handikap bence hani tıp okuyan bir öğrenci olarak veya doktor olan biri olarak çalışmadığınız anda bir hayat söz konusu yani.
Hı hı.
Evet.
Siz sürekli kendinizi aktif tutmak zorundasınız yani, değil mi?
Doğru, evet. Tabii.
Yani sürekli aslında dinç olduğunuz bir meslek yani <laughs>
Ben de kendimi bu kadar okumaya, araştırmaya meraklı olarak bilmezdim ama hani işin ucunda hep evet yani insan hayatı olduğunu olunca hani kendimi hep boşluklarımda böyle bir şeyler okurken buluyorum.
İnsan mecbur kalıyor. Evet.
İşte şöyle bir vaka gelse bunu hani atla, atlamam hemen işte yakalarım gibi böyle evet yani bu aslında motive ediyor yani bu bile yeterli bir
Tabii sonuçta insan hayatı olduğu için işin ucunda bilgi sahibi olmak çok önemli yani. Hı hı.
Evet.
motivasyon oluyor.
Asistan doktorsunuz şu an.
Hı hı.
Kaç sene sonra uzmanlığınızı elinize almış olacaksınız?
Şöyle altı yıllık tıp fakültesi bitince pratisyen olarak devlet atamasına giriliyor zorunlu hizmet için. Ondan sonra TUS kazanılırsa kazandığınız bölümün asistanlığını okuyorsunuz. Yani uzmanlık eğitimini yani. O da genelde bölümden bölüme değişmekte dört ya da beş yıl sürüyor.
Dört yıl sonunda uzman doktor oluyorsunuz.
Hı hı.
Peki nöbetleriniz azalıyor diye biliyorum bir nebze de
Yani genelde
Evet.
olsa.
çoğu bölümde o, o şekilde işliyor. Her yıl giderek insan kıdemlendikçe nöbeti azalıyor birer birer ikişer ikişer.
Kıdemin arttıkça nöbetin de azalıyor. Evet.
Bölümden bölüme değişiyor yani.
Evet.
Karı koca doktor olmakla ilgili avantajı ve dezavantajı.
Biz nöbetlerimizi genelde aynı gün tutmaya çalışıyoruz. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Ona rağmen hepsi denk gelse bile zaten ayın üçte birinde hiç görüşmüyoruz. Birbirimizi hiç görmüyoruz.
Yarısı neredeyse.
Hatta gündüzleri de katınca yarısı.
<laughs>
Ee, ya tabii bu başlangıç yıllarımız hani giderek e,
Evet.
Evet.
azalacak mesailerimiz inşallah ama sonuçta böyle başladık. Böyle gidiyor. Bunu da bilerek başladık.
Avantajı da bence
Evet.
Hı hı.
e, hani sonuç olarak farklı bir meslek grubu, zor bir meslek. Hani karşındakini anlayabiliyorsun sen de aynı durumdan e, geçtiğin için.
Evet. Birbirimize anlay- anlayışla karşılıyoruz her şeyde hani böyle.
Evet yani bir kere uy- hiç uyumamış bir insan gece boyu yani uyumamış bir insan zor anlar. Ama o da uykusuz kaldığı için birbirimizin halinden anlayabiliyoruz. Birbirimize karşı daha toleranslı oluyoruz yani.
Hı hı.
O yüzden bu da en büyük avantajı bence.
Bu dönemde ne yazık ki şiddet olaylarıyla ilgili yani tüm dünya genelinde bence çok fazla haberler artmaya başladı. Ve şu an konumuz da olduğu için sağlıkta şiddet de çok
Hı hı.
Hı hı.
önemli bir sorun ülkemizde. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şöyle çok sık olay yaşanıyor hakikaten. Daha bunlar haber bile olmuyor aslında yani. Yani sadece bizim başımıza gelen bile ufak tefek olaylar oluyor yani. Ve bununla ilgili ne yazık ki yaptırımlar çok yok. Asıl sorun bu bence. Hani insanların hiçbir çekincesi yok hani.
Caydırıcılık bence olması gerekiyor.
Aynen.
Evet.
Ya bir de hani bu kadar gerçekten kutsal bir meslek doktorluk. Yani sadece doktor olmak da değil, hani hastanede çalışan herkesin işi birbirinden aşkın yani.
Hı hı.
Bir de hani onun üstüne bir sözel bir şiddet bile olsa hani salak mısın bile dense insana koyar herhalde. on yıl okuyorsun, yirmi yıl okuyorsun.
Demoralize ediyor insanı.
Hı hı.
Yani bazen hassas insanlar olabiliyor. Bundan çok etkilenip işinden istifa edenler bile olabiliyor.
İntihar eden olabiliyor.
Aynen öyle. Yani aslında sadece hani sağlıkta da değil, hiçbir alanda keşke böyle bir şey olmasa.
Evet.
Hı hı.
İnsanlar birbirine daha saygılı olsa.
Ama en basitinden yani bir trafikte bile çok artık bu tarz şey şiddetler. Evet,
Tahammülsüzlük yani.
Evet.
genel olarak bence bir e, tahammülsüzüz yani.
Evet.
Bir doktor dövüldü diye bir haber olduğunda hani işte doktorlar da dövülmeyi hak ediyor veya işte herhangi bir sağlık çalışanı için söyleyeyim yani tarzı yorum yapan çok insan da olabiliyor.
Evet yani.
Yani olayın
Yani şiddeti onaylamak da aslında bence bir e, psikolojik bir şiddet yani.
şiddet yani evet. Yani olayın e, önce kafada bitmesi lazım yani.
Evet.
Sürekli mesela üç yüz hasta baktığım yeşil alanda bir hastaya bakarken öbürünün içeri girip biz daha aciliz diye bana küfür ediyor olması mesela çok mantıksız bir davranış.
Evet.
Ama artık insanlar bunu dediğim gibi yaptırımlar daha caydırıcı olmalı ki insanlar biraz daha hani, hani kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama en azından bir karşındakine saygı duyması gerekir yani karşıda kim olursa olsun yabancı bir insan sonuçta.
Evet.
O konuda muzdaribiz artık alışıyoruz yani ne yazık ki yadsıyoruz çoğu olayı.
Evet.
Evet.
Yani şimdi ben hastayım ve sen bana bakmazsın. Bir de psikolojik bir şiddetle hani kendime daha iyi bakılmasını sağlayamam aslında.
Tabii.
Böyle bir mantık hatası da var.
Evet.
Aslında stres altına alınmanız,
Evet.
Hı hı.
yani işinizi her meslekte dikiş bile dikiyorsan hani dikkatin dağıldığında yanlış kayabiliyorsun.
Bir hata olabilir. Evet.
Tabii.
Ama bunu doktorda yapamazsın yani.
Ama bizde maalesef evet
Devam etmek
Evet.
hataya yer olmayan bir meslek.
zorundasın.
Aynen.
İnsanlar hani hasta geliyor. Zaten hani kötü bir ortam yani
Stres. Aynen.
Hı hı.
hastaneye kimse gelmek istemez. Yani gelen kişi de mutsuz, acısı var ki aslında genelde hastalardan değil de hasta yakınlarından kaynaklı bir şiddet oluyor.
Aynen.
Yani tabii hasta yakını da stresli. Yani zaten pozitif bir ortam değil. Dolayısıyla hani gerginliğe çok daha yatkın oluyor insanlar.
Birçok zorluğu var bu mesleğin ve aşağı yukarı bunlar tahmin edilebilen şeyler ama şimdi tercih dönemi lisede yapıldığı için lise öğrencisi bunları tabii hiç görmeden tercih yapıyor. Hani biz dahil hani bu kadar.
Bir de genelde ailelerde de şu baskı var. Hani aman çocuğum doktor olsun, aman çocuğum tıp
Ha evet yani biz
E bunu önceden de konuşmuştuk ama her
okusun.
evet
Yani evet değil
bünyeni de kaldırabileceği meslek değil.
değil.
yani e, kesinlikle.
Biz bunları bilmeden sonuçta yazdık. Biz dahil hani konuşsak da etsek de insan yaşayınca aslında ne yazık ki görüyor ama bunları hep bilmek lazım.
Evet.
O yüzden ne kadar duyulsa dedilse de bu kadarı bilinmiyor hani e, ne kadar zorlu olduğunu.
Evet.
Dediğim gibi biz mesleklerimizden mutluyuz. Çok tavsiye eder miyiz? Hani hakikaten çok isteyen biri ise tavsiye ederiz şu an ama onun dışında mutlaka bunları konuşmadan ve görmeden tercih etmemek lazım. Çünkü duyulduğu kadarıyla olmuyor çok. Hani girip yaşayınca öğreniyor insan ne kadar zor olduğunu.
Stres altında çok panikleyip kolayca dağılan biriysen hani bu alanda da zorlanabiliriz.
Her meslekte aslında araştırmak şart.
Tabii.
Hani doktordaki en yani kritik nokta da birisinin sağlığıyla ilgili meslek olduğu
Tabii.
Evet.
için ekstra hani bir düşünmek lazım.
Aynen.
Bir de aynen bir de hani böyle altı yıl on yıl okuyacağım boşa okum hani yine her şeyden dönülebilir yani bunu her videoda
Hataya yer olmayan bir meslek. Tabii. Hı hı.
Tabii.
söylüyorum ama hani her yoldan dönülür bence de.
Aynen.
Ama yani yine de hani doktorda hani biraz daha harcadığım vakit bayağı birkaç yıl daha fazla oluyor diğer
Evet.
Hı hı.
mesleklere göre. Yani iyi bir şeyle bitirelim o zaman. En mutlu olduğunuz, yani en sizi mutlu eden yanı ne bu mesleğin?
Bir kere hani klinik bir branş olduğu için hastaların iyileştiğini görmek bu bir kere aşırı tatmin ediyor. Yani en basitinden bugün yaşadığım bir şey oldu.
Bir tane çocuk solunum sıkıntısıyla geldi. Suriyeliydi. O da derdini de anlatamıyordu. Sonra böyle ayrıntılı sorgulayınca işte çekirdek yerken bir anda öksürmeye başladığını falan söyledi. Ondan sonra biz bronkoskopi yaptık falan. Çocuğun akciğerinden çekirdek kabuğu çıkarıldı. Ve yani çok kötü gelmişti o.
İnanmıyorum.
Ve sonrasında hani bunun böyle iyileştiğini görmek beni inanılmaz mutlu etti. Yani o gün yani gelirken böyle yüzüm hep gülüyordu yolda, yani insanlara böyle <laughs> gülerek bakıyordum.
Hı.
Yani bu, bu, bu duyguyu bu hayatta çok nadir
Evet.
Hı.
yaşamışımdır. Bu hazzı çok nadir almışım belki başka şeylerden. O yüzden gerçekten hani yaptığım yorgunluğa, çabaya, her şeye değiyor dedim o an yani.
Değiyor. Aynen. Benim için de özellikle hani acil servise çok kötü gelen bir hastanın çok iyi olarak çıkması veya işte gerekli servise yatırılması e, ya da atıyorum bir türlü tanısı konulamamış bir kişiye tanı koymak. Hani öyle olunca kendi house'taymış gibi hissediyor. Yani bu tarz,
Ben de onu söyleyecektim.
Evet.
Hissediyor musun diye.
yani öyle nadiren de olsa öyle şeyler olabiliyor ve onlar insanı çok mutlu ediyor. Yani onun tatmin duygusu hakikaten çok güzel bir şey.
Evet.
İyi ki bu mesleği yapıyorum diyor insan. Yani bu tarz şeyler değiyor ya. Bütün bu zorluklara değiyor. Dediğim gibi hep çok mutluyum yani nöbetlerde. Ne kadar yorucu da geçerse geçsin. Ama işte insanın bunları bilerek işe başlaması ve bunları karşıladığı zorluklara adapte olması bir şekilde gerekli tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Benim sorularım bitti.
Evet.
Kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz
Sizinle bir
Rica
de teşekkür
video
ederim.
ederiz.
çekmeyi çok istiyordum ve çok gerçekten merak edilen konulardı.
Evet.
Hı hı.
Bence açıklayıcı oldu. Ben çok tatmin oldum açıkçası. Umarım siz de beğenirsiniz. Efe ve Kardelen'e tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, o zaman abone olmayı unutmayın diyelim mi?
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs> Evet, beğenmeyi, aynen, ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Beğen tuşuna basmayı.
Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın siz de.
Teşekkürler.
<laughs>